Evet arkadaşlar, babam da burada gitar çalmaya çalışıyor. Yoksa gitar mı onu çalıyor belli değil.
Ben gitar çalmaya uğraşıyorum ama
<laughs> İnşallah. Arkadaşlar birlikte yeni aldığım salıncağın arkadaşlar incelemesini ve kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Bu salıncak zaten BİM, A101, Şok gibi bir, bir sürü markete geldi arkadaşlar. Çok da sattı yani. Bayağı hepiniz görmüşsünüzdür yani. 200-300 TL bandında geldi sürekli bu salıncak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz de size yardımcı olabilmek için bunu kurulumunu ve arkadaşlar montajını yapacağız arkadaşlar. Hem de ürünü test edeceğiz, hani iyi mi, boyutlarını vesaire söyleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen isterseniz montajımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de şöyle içini ayarladık. Şöyle oturak yerlere demirleri vesaire çıktı arkadaşlar. Şöyle bir kullanım kılavuzu var, biraz ezilmiş ama. Şöyle arkadaşlar gösteriyor. Arkadaşlar bu videoda toplayacağız. Bizden bakarak yapabilirsiniz. Burada da şöyle bir süngeri var arkadaşlar, oturduğumuz yer gayet yumuşak, konforlu bir oturağı var. Şurada arkadaşlar gölgeliği var. Üstüne bunu seriyorsunuz arkadaşlar, güneş gelmiyor yani. Hemen şimdi toplamaya geçelim arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar şunları şöyle aldık. İlk başta şu şöyle bir üçgen şekli yapıyoruz arkadaşlar şuralarla. Ondan sonra da arkadaşlar şöyle uçları garip olan bir kocaman var arkadaşlar. Onu şöyle şuraya sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Yani şurası arkadaşlar arkası olacak. Burası da arkadaşlar önü olacak. İki burnun arasına arkadaşlar şunu sıkıştırıyoruz. Ondan sonra da sıkıyoruz. Şöyle çıkan vidalarla. Şimdi aynı şekli buraya da uygulayacağız. Buraya da gene öyle üçgen bir şekil yapıp şunu araya sıkıştıracağız. Bu arkadaşlar ana iskeleti olacak yani. Şunu şöyle şunları şöyle koyuyorsunuz bu araya yani. Zaten arkadaşlar şimdi sıkıyoruz bunları, sonra sıkacağız. İlk bir oluşturalım. Ondan sonra anahtarlarla buraları sıkacağız arkadaşlar iyice. İskeleti oluşturduk. Şimdi arkadaşlar şöyle üstünü toplayacağız. Çatı yapacağız arkadaşlar. Çatıya da şöyle gölgeli geçireceğiz. Bu parçayı arkadaşlar da buraya takıyoruz şimdi. Şöyle değişik bir şekli var. Buraya da arkadaşlar ayarlamalı şeyi sıkıyoruz arkadaşlar. Buradan böyle gölgeli ayarlayabileceksiniz. Bunu çevirip arkadaşlar şöyle gölgelerin ayarını yapabileceksiniz.
bunları
Ve aynı şeyi karşı tarafa da yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu uzun olanı arıyoruz. Uzun ince olanı. Şuralardan geçireceğiz şöyle. Bunlar zaten direkt geçmedi. Şöyle. Burada bir sıkma şeyi yok arkadaşlar. Heh, şöyle geçmeli arkadaşlar. Aynı şekilde oraya da geçiriyoruz. Şimdi oraya da aynı şekilde yapacağız. Şimdi hemen diğer parçalarımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuraya şöyle bir şey takacağız arkadaşlar. Karşıya da arkadaşlar aynı şeyi yapıyoruz diğer tarafa. Diğer tarafa biz aynı şeyi yaptık. Şimdi bu tarafa da genelde aynı şekilde sıkıyoruz.
büyük bir ihtimalle şurada da delikler var. Şuraya da bir şey takılacak. Yok koltuğu. Şimdi koltuğu topladık mı tamam.
Aynen.
Brandaları çekeceğiz tamam.
Toplaması gayet pratik arkadaşlar yani.
Şöyle arkadaşlar telleri de üste gelecek. Birbirine bağlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle de kollarını sıkıyoruz şimdi. Buraya arkadaşlar böyle kol dayama gibi olacak hani. Şimdi arkadaşlar şöyle değişik şekilde olan bir zımbırtımız var şöyle. Bunu arkadaşlar şuraya şöyle sıkacağız. En küçük vidaları kullanıyoruz arkadaşlar bu işlemi yaparken de şunları şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle kol dayamasını koyacağız. Şöyle bir şekli var. L şeklinde.
Kalem tutmayı pek beceremedik. Mecbur kaldık, anahtar tuttuk yıllarca.
Babamdan özlü sözler.
Maalesef hayat acı. Allah rahmet eylesin. Babam okuyacak mı oğlum diye sorduydu. Okumayacağım dedim. Ondan sonra masa sarmaya başladıydım. Gene Allah rahmet eylesin diye konuşacağım. Dayının yanında masa sarmaya başladıydık.
Evet arkadaşlar şimdi de şöyle iki yere de yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar basbayağı bir koltuk kısmı oluştu.
Akşam kızım Yıldız Tilbe'nin bir sözünü söyledi. Nerede oturursan otur dedi, götünün üstünde oturursun dedi. Biz de büyük bir ihtimalle götümüzün üstünde oturacağız burada otururken. Yani ne bileyim, çok da yani salıngaçta da olsa nerede otursan otur diyor.
Ne ilginç. <laughs>
<laughs> Seviyorum ama o kadını.
Evet arkadaşlar şimdi de şöyle uçları olanları şuraya takıyoruz arkadaşlar. Bir ucunu şuraya şöyle. Diğer ucunu da o tarafa takacağız arkadaşlar. Ondan sonra da şu çatıya bağladık arkadaşlar. Olay bitmiştir. Evet arkadaşlar şu ikisi aynı vida üzerinden birbirine bağlanacaklar.
Aha, yani şu şekilde olacak.
Ha.
Ondan sonra oradan da asılacak.
Tekrar sökmek zorunda kaldık. Şöyle ikisi aynı vidayla birbirine bağladık.
Ha, bunu böyle o yaya takacağız bunu.
Şöyle bir üçgen oluşturduk. Aynen şuradan da şöyle yayı geçirdik bu arkadaşlar, tamamdır.
Bitti zaten. Bu böyle.
Şunları şöyle koyalım. Aynı işlemi arkadaşlar karşı tarafa da yapacağız şimdi. Şimdi asmaya geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle şuraya asacağız.
Şöyle yaparsak.
Şunu yayları aldık arkadaşlar yerinden.
Şunu şöyle yaptık.
Şöyle geçirdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yaylarını da diğer ucunu da buraya geçirdik arkadaşlar. Olay bitmiştir.
Evet. Bak.
Onu oraya, onu da oraya geçirdik arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Ha, arkadaşlar bu vida buraya uzunmuş gibi geliyor. Şöyle gerdirmemiz gerekiyor. Bana göre anladığım kadarıyla gerdirilip o şekilde takılacak ki daha sıkı olacak.
Öyle daha sıkı oluyor gerdirilince.
Yani yanlışlık yok.
Bu biraz uzun gelebilir arkadaşlar. Bunu biraz gerdireceksiniz.
Yani uzun geldiği zaman yanlışmış gibi diye düşünmeyin. Biz de yanlışmış gibi diye düşündük. Gerdirince o parça oraya olacak. Aşağı, yukarı.
Sağ, sağ, ileri ileri. <laughs> Şey civata yanaştırıyorsun.
<laughs> Evet. Sağ sağ sağ. İleri ileri topla gel ha.
Şimdi arkadaşlar böyle bütün vidalarını sıkacağız.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi şu süngerini falan koyacağız buraya. Arkadaşlar şuraya üstüne çarşafı da koyalım. Arkadaşlar şimdi şöyle çarşafımızı geçirdik. Evet arkadaşlar, babam da burada gitar çalmaya çalışıyor. Yoksa gitar mı onu çalıyor belli değil.
Ben gitar çalmaya uğraşıyorum ama bakalım.
<laughs> İnşallah. Evet arkadaşlar, biz de 2-3 gündür kullanıyoruz arkadaşlar. Güzel arkadaşlar, keyifli bir salıngaç arkadaşlar. İnsan böyle arasına çıkıyor falan, sallanıyor. Güzel oluyor yani. Arkadaşlar ama 3-4 kişi binerseniz ya da hızlı sallanırsanız hani biraz kırılacak gibi falan olabiliyor yani. Fazla zorlamaya gelmeyecek bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atabilir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.